Bunu anlatamayacak mısın?
Ne adıyla mı?
Anlat. Yani şey yap. Kendini anlatmaya çalış.
Ferdi.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim ama ya ben böyle oyunu tam... Neyse şimdi bir şey. Cenk, sana bu oyunun artık final bölümü için şöyle bir kıyak yapacağım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunu anlat. İpuçlarıyla. Ha, güzel.
Güzel, her yerde komedyen, star, televizyon her tarafta. R ile başlıyor. R.
V. İşte V.
Dur. Sorun yok. Evet.
Bülent Ersoy mu?
Hı.
Kim?
Bülent Ersoy.
Hı.
Komedyen diyor oğlum.
Komedi.
Komedyen. Şey.
Biraz daha tarif et. Tipini, göz rengini,
Uzun uzun
Uzun boylu.
program yok.
Program yapıyor.
program yapıyor. Hı.
Dur ben söyleyeyim şimdi.
Bakın kimi anlatamıyor görün, kimi anlatamıyor. Yani kimi anlamıyor. Evet. Güzel anlattın bu arada sen. Yani
Uzun saçlı komedyen.
ne videoları var?
Her şeyi. Türkiye'de ilk, Amerika'da ilk, her tarafta.
Amerika diyor lan.
Amerikalı mı?
Amerika'ya araba götürmüş.
Heh.
Amerika araba götürmüş.
Götürdüm.
Ben de şimdi söylüyorum. Ay Allah ya.
Senin sıkıntın mı var?
Hayrettin.
Hay Allah senden razı olsun be. Hay Allah senden razı olsun. Kopya çektin oradan biliyorum.